Hocam Puyol Cruyff'u gördü. Erling Haaland Salah'ı gördü. Salah en aşağıda Dembele'ye. Dembele.
Sikeyim ya.
Davids bıraktı Seedorf'a. Seedorf atmayın artık şu topu. Neymar.
Vay.
Neymar'dan Mbappe'ye. Mbappe'den Neymar'a. Neymar gidiyor.
Kaçırdık bile.
Neymar gidiyor. Neymar gidiyor. Neymar.
Neyin var neyin yok, ne yaptın ama?
Oğlum arkaya doğru şey yaptım ki. <laughs> Beyinsiz herif.
Zeki.
Aa! Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Tolga ile beraber derbi günü özel ceza sahasına girmeme challenge yapıyoruz. Ve kalelerde Mertens ve Ghezzal var. Koki hoş geldin.
Buldum abi.
Ne haber Koki?
İyidir abi senden.
İyi ne olsun. Videodan önce de şunu konuştuk. Eğer dedik PES 21 olsaydı bu video şu an trend 15-20'leri bulurdu. 200 bin izlenirdi. Bir duygulandık. Ulan Konami yıktın bizi deyip videomuza geçtik. Tolga, derbi için hala tahminim Beşiktaş kazanır mı?
Evet.
Hiçbir şey değişmedi mi?
Hayır, niye değişsin?
Tamam. Bir insan bak, bir sefer yapılıyorsa hatadır, iki sefer yapılıyorsa aptallıktır arkadaşlar.
Değişen tek şey atacağımız gol sayısı olur aslanım.
Bu maç Galatasaray. Herkes görecek. Ve Tolga'nın kadrosunda Bruno Fernandes paketi.
Ya kes.
Ana kim aldı lan onu sana?
Alanım ben. <laughs>
<laughs> Pro karaktersiz. O zaman Tolga hemen bu videoya özel bir like iste. 5000 like gelirse Tolga twerk yapıyor mu?
Hayır.
Tamam, ne yapar?
Sana saplar.
Bak bak. Tövbe estağfurullah. Tövbe yarabbim.
Ulan şimdi eski oyun orada.
Bu videoya 5000 like istiyoruz arkadaşlar. Şimdiden like atanlara çok teşekkür ederiz. Ve hocam başlıyoruz.
Bir dakika vurma, oyuncumu çekeyim daha iyi bu. Bekle bir dakika. Heh, ah.
Ha, çekti oradan. <laughs>
Tebrik ederim.
Hocam David Seedorf'u gördü. Şöyle bir
Son anda.
Zeki Çelik mi?
Zeki baba hadi. Ha.
Ben futbolcunun Zeki Çelik olanını severim demiş Atatürk, biliyor musun?
Ha.
He.
Adam ikisini aynı anda.
<laughs> Hocam devam ediyoruz. Mertens yıllar eskitemediği Süper Lig'in en iyisi, kral, erkek, mükemmel.
<laughs>
Tolga niye kişniyorsun oğlum?
Süper Lig'in en iyisinde patladı.
Hadi bakalım. Hocam Tolga geldi mi?
Luis de Plese. Evet. Süper Lig'in en iyisi yat aşağı. Neymar the Junior. Sesin gelmiyor diyor la.
Peki, peki, peki.
Hocam olabilir böyle basit goller Tolga'nın işi zaten bildiğiniz gibi.
Aynen şurada Remzi abi plase aslında dünyanın en iyisi oluyorsun değil mi abi?
Ben zaten dünyanın en iyisiyim. Orada gol atmama gerek yok.
Öyle yap. Neyse. Dur oyuncumu çekeyim lan. Neyse çekene kadar
Çekme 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 anasının nikahı çekme boşver.
kurgu diyorlar sonra. Zaten atamıyoruz da bu yeni modda da. Evet şu mükemmel pas vuruşu.
Hocam Mbappe Seedorf'u gördü. Abi niye pas attın? Niye pas attın?
Peki bir şey sor. Mbappe'nin fantezilik ne hareketi var acaba? Bir söyleyebilir miyim?
Ulan fantazilik oyuncu mu kaldı? Neymar dünyanın en iyi gollerinden birini attı.
Ha.
Neymar sapladı. 37 kişinin içinden Ghezzal'ın eline verdi topu. Ve hocam harika futbol. Carlos, Neymar, Seedorf. Bu ekip çocuk... Ne? Çok can yakar diyecektim. Bu ekip çocuk dedim. Evet hocam. Nasıl gol Tolga?
Ters açılardan aynı golü izliyorum şu an. Çek bakayım oyuncunu. Çocuk adam.
Ah.
Vurmadı. Ha, neyse topu kaptırdık zaten. Evet.
Si.
Sirgi.
<laughs> Hocam Raşit Ghezzal.
Gel bakayım. Yavaştan oyun kuracağız arkadaşlar. Hızlı kontrol olduğu için bunu üstüme salacağım.
Evet.
Ha, bu gelecek. Şöyle bir hareket yiyecek.
Evet.
Evet.
Hocam Messi, Davids.
Diye düşünüyorum.
Abi çok çok gidiyor.
<laughs> Ghezzal. <laughs> Gerek yoktu ama. He, oraya atacağım. Tamam.
Tamam.
Oradan eski Remzi Kamalak olsa ne yapardı? Bir plase.
<laughs> Orada arkamda yaslanmasaydım belki atardım.
Ronaldo. Zın.
Ver abi Carlos ver ya.
Abi şutu, bu şut tuşu değil mi? Bu en üst sahada olan şut tuşu. Niye orta açıyor acaba?
<laughs> Oo, adam tuşları öğreniyor.
Lan ne alaka, ben oyuna
Ya ver ver. Ver. Gel birebir.
Al. Yat aşağı.
Ver kardeşim.
Yat aşağı. Yat aşağı.
Abi Luke Shaw ne alaka bu arada?
Gaza geldi, koş oğlum.
Luke Shaw ne alaka?
Hücumcu sol bek koymasam ağlayacaktım Devrij. Sonra ben de hücumcu bir sol bek koydum ki atak yap diye. Ağlama hani belki gol atarsın yanlışlıkla diye.
Ne alakası var kardeşim?
Oyununu oyna lan, Neymar bir tane daha geliyor.
Marsilya'ya dönüş artı plase.
Vurdursaydın yes.
Bazen kendini Remzi Kamalak falan zannediyorsun ha.
Ha? Ne alaka, Allah korusun bot olduğumu düşsene bir anlık. <laughs>
Oy! Oğlum ben Seedorf attım. Bu top nasıl oralara gitti? Baba ya adam kalede de iyi. Kalede de.
Ya sen Mertens'in maçını izlemedin değil mi hiç?
Davis Messi gördü. Efendim?
Sen şey maçını hiç izlemedin değil mi Mertens?
İzledim la.
Aa, şaşırtıyorsun lan.
Manyak. Hiçbir alt yapamıyor.
<laughs> Kalede de iyi deyince dedim bu adam ne yapıyor?
<laughs> Ben Napoli'den sonra bıraktım Mertens. <laughs>
Golü izle lan.
Ya Mertens be. Ligin en iyisi. Bu arada Altay'dan iyi.
Adam uçuyor. Yani sürekli gol. Aha.
Altay Bayındır demiş ki Tolga 103 gol rekorunu kırarak şampiyon olmak istiyoruz demiş.
Onunu. Ha.
Biri de yazmış ki yemekten bahsetmiyoruz Altay.
Demiş ki sen böyle yemeye devam edersin geç. Adam bir gol yiyor 2-3 atıyor ya Jorge Baba. İşte kaleciye güvenip bak kötü olacak.
Hocam Luke Shaw.
Her zamanki halim. Oy.
Gelin birebir.
Gel. Oy. Sondaki hareket gereksizdi Neymar. Ben sana sadece çift dokunuş istedim.
Bence de.
Bir daha yap bakayım hareketi. Tamam abi. Evet böyle şaşırt beni. Güzel orta.
<laughs> Sebebi neydi ki Tolga?
Şimdi bu biliyorsun oyun mal. Yani sorgulamamak gerek.
He, evet.
Sorgulamamak gerek yani.
Ya ben seni sorguluyorum, oyunu sorgulamıyorum.
Oyun mekanizması bana bunu yapmama engel oluyorsa ben de oyunu sorgularım.
Hocam Cafu Baba, Messi, Davids. Burada Messi'yi gördüm. Messi, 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 Messi.
Ghezzal bak. Delena. Mertens sektiriyor. Ghezzal abi tekte işte. Teknik.
Tamam.
Saygı.
Hocam.
Aynen kanka. Hocanın.
Olmadı Tolga.
Alayım o topu. Şimdi Rashica Ghezzal.
Hepsini alabileceğim mi?
Ben sen miyim lan ne bileyim.
Alayım falan dedin de. Yani bu kadar hevesli olma.
Uy. Yani oyunun oyunu Allah'ım bu toplar.
Abi ya niye böyle atıyor bu çocuk? Top Mbappe'ye gitmesin diye benim oraya bir tane şey alma, 10 numara almam lazım bu arada.
Uy. Niye?
La top direkt Mbappe'ye gidiyor.
Ha. Zınk. Debriş baba. Sakin olursan zaten bu salağı beslik geçiririz. İşte böyle.
<laughs>
İşte senden beklediğim performans.
Si ya git Allah aşkına ya.
Çok zevkli oluyor. Si.
<laughs> Vallahi ya.
Evet, Kör Topal Savaşı'nda mükemmel şutlarla. <laughs> Ghezzal açtı ortasını. Ronaldo abi bir indirirsen bir şey deneyeceğim.
Evet.
Adamsın. Davis kim ya?
Davids bıraktı Seedorf'a. Seedorf atmayın artık şu topu. Neymar.
Vay.
Mbappe.
Şansa bala attı ya lan.
Şansa bala mı? Oğlum sen ayarlarınla oynadım, ayarlarınla. Sağa gideceğim zannettin.
He.
Sola attım. Ne oldu? Topal kaldın. Burada belini nasıl kırıyorum senin?
Aslında Davis orada
Belini nasıl kırıyorum?
boş yapma oyuncu çek böyle yaprağımı izlesin millet. Hazır mısın?
Hadi bakalım.
Geldi. <clears throat>
Gerçekten mükemmeldi Tolga. Bir daha yapma, tamam mı?
Mertens'in böyle etkileyici kurtarışları benim gözümü yaşarttı yani böyle yarış yapmasın.
Peki. Doğru, ben oradaki gözyaşıyım ama.
Yani hiçbir zaman olmadı.
Şimdi hocam.
<laughs> Bir şey değil. Ya sen de abartmıyor mu? Tamam güzel şut çek dedik de yani.
<laughs> Oğlum bir senin gibi.
Ronaldo ölü yaprak mı?
Ne diyorum ben?
Korner gol var mı Tolga?
Hayır.
Bence atarsın. Ben sana inanıyorum.
Ama senin için deneyeceğim. Bak şimdi bu Fernandes'i tanıyorsun.
Bak ben sana inanıyorum.
Ne diyorum kardeşim?
Bak Bernardo Silva ile saplaman yok mu?
Fernandes'in falsosu var mı diye bir sor bakayım öncelikle abi.
Bernardo'nun falsosu 99 bu arada.
Neyse atarsak girer. Ha, orta açtan.
Atamaz ki bu arada.
Orta açtı zaten.
Fena değil, fena değil. Başarabilirsin.
<laughs> Şimdi.
Aha Neymar. Buyur, buyur.
Ben, yok lan. Şut gücü zayıf olduğu için şut fazla gitmiyor.
Bruno Fernandes mi?
Aynen bu.
Hadi bakalım. İnanıyoruz. Bak gayet iyi. Vur şimdi gelişine. Güzel. Dedim de her şeyi yapıyor lan.
Kimin bu? <laughs>
<laughs>
Nereye attın, yukarıya mı?
Mertens. Hocam Nesta. Vieira'yı gördü. Geldik Davids. Davids'ten Seedorf'a. Seedorf Mbappe kaldırdı Carlos'a doğru. Carlos Neymar'a indirdi, indiremedi.
Kaldıran da ne bileyim o kadar düşmemiştir. Oha hocam.
Abdülkerim Bardakçı. Bıraktı o hoca. Aha.
Abdülkerim Bardakçı.
He. Bir önceki videodan kaldı aklımda.
O video mu çektiniz abi?
Oo. Arkadaşlar bir önceki videoyu izleyin o zaman, sabahki videoyu. Abdülkerim Bardakçı diyorum. Farkında mısınız?
Neymar gol diyorum, farkında mısınız? Zaten eski.
Basit şut. Basit şut. Evet.
Rafinha ayakta durabilirsen.
Evet. Mertens ya. Baba ligin en iyisi baba be.
Ya ama.
Abi çok basit şutlar deniyorsun ya.
<laughs> Adam iki gol attı.
Aa. Niye böyle şeyler yapıyor?
Yine kalıp geçenki şey aklıma geldi.
Abi niye ya? Ama. Abi eziksin bu arada.
Günüm birazcık. Ben tınlamıyorum bile, farkında mısın? Rakibim değilsin.
Ay Neymar.
İlk defa Neymar'a daha yeni geldi ama sen bilirsin hani. Allah şimdi. Bak şimdi gol atacak yanlış var, üzüleceğim burada.
<laughs> Sol ayağıyla vursaydı. <laughs> Oğlum karım yaptım seni, karım.
Başladık yine.
Karısız olsam benim.
Korku eli ayağı titredi, sağa sola baktı, bir şey oldu.
Ya oğlum kız kısmı bu kadar konuşma, sus.
İndi.
<laughs>
Karım ha. Neymar ben karım ha. Gel bakayım.
Gel. Aa, vay.
Hocam.
Buyur. He, ne oldu?
Adam beni durdurmak için kendi oyuncusunu feda ediyor. Bir şey de. Ha. Sen bunu şey mi sandın? Ceza sahasının içine girme challenge falan.
Yok lan ben aşağı Messi oynadım. Baba Mertens ya, ligin en iyisi ya. <laughs> Mertens baba. Hocam Neymar. Neymar'dan Mbappe'ye. Mbappe'den Neymar'a.
Ha, başladık yine.
Neymar gidiyor. Neymar gidiyor. Neymar gidiyor. Neymar.
Neyim var neyim yok. Ne yaptın ama?
Oğlum arkaya doğru şey yaptım ki. <laughs> Beyinsiz herif.
Zeki.
At. <laughs>
Ya. Abi yürü git ya.
Beni sizler var ettiniz. Teşekkür ederim. <laughs> Sabahtan beri denedi.
Ay.
Çabalıyor çabalıyor. Yapacağı şey şu oğlum. Ben sana her zaman diyorum. Eğer ben istersem seni yenerim. Sen atabildiğin kadar at.
Sus şimdi.
Becerebildiğini yap. Çektim bak. Bak karakterse bak. Fazla döndürdü bak.
Abi yok vurmuyor vurmuyor. Benlik bir şey az önce sana dedim ya onu.
Ya bırak ya, vurmuyor. Kol mu bozuk Tolga?
Neyse sana niye açıklama yapayım kardeşim. Ha, bir akıllı sensin ha.
Geçer mi lan? Ah be. Orada Neymar direkt geçseydi goldü.
Hı hı. Atardın oğlum her
İstatistikleri çok merak ediyorum istatistiklere. Evet, bir şey de yokmuş ki. Boş boş çabalıyor Tolga. Hiçbir şey yaptığı yok.
Yürü git şuradan.
Abi ya bu abi saplamak kolay ya. Ben videoda eğlenmeye bakıyorum. Sonra bana diyor, bazıları var senin yerine başladı. İşte Tolga senden iyi. İyi değil oğlum. Ben o an yenmek istemedim.
Öyle kardeşim adam haklı çünkü.
O an yenmek istemedim. Sadece ben salayım Tolga topu yarım saat oynasın. Gene bir halt yapamazsın.
Ne kadar konuşayım sus da oyununu oyna lan.
Ben diyeyim ki hani gol atmak isteyeyim atayım hemen.
Lan sus oyunu oyna tek oyuncunu saplayayım sana.
Ya Vieira'yı çekmekten yoruldum sabahtan beri var ya. He. Hadi at.
Evet teşekkür ederim Ronaldo.
Evet. Ronaldo bayağı iyi bu arada.
Evet iyi zaten ona laf ettirmem boş yapma.
Evet kardeşim. Ver topu. Kale tutsa Mertens gene kurtaracak, farkında mısın?
Evet o bu ibne bir şey hızlı.
<laughs> Oğlum ben sana ligleri isterken şaka yapmıyorum. Adam sadece yanlış bölgede oynuyor.
Galatasaray gibi takımda.
<laughs>
İndir oğlum. Başında.
Faul hocam.
Ya sus sabahtan beri. Oy Zeki beynini kullandı az önceki golde.
Zeki.
Ay. Sustum lan konuş konuş.
Yok gülüyorum. Boş boş pozisyon.
Geldi bile korktu.
Yok lan boş pozisyondu. Güldüm ben orada.
Ya sus tamam ya. Tamam oyunu oyna.
Kardeşim ekrana kayıtlar işledi, kayıtlar. Ver topu. Evet. Ne yapabilir?
Hadi lan.
En fazla ne yapabilirsiniz? Marsilya'ya dönüş artı plasa gelir en fazla. Marsilya'ya dönüşü bile gelmedi. Vizyonsuz.
Oğlum. Lan niye yapayım önüm bomboş zaten.
Basit.
Yeter <laughs> sonunda. Ya şurada niye Marsilya yapmamı bekliyorsun abi?
Ne bileyim Cafu'yla Seedorf'un arasından ben kıvrılırsın diye düşündüm.
He, ceza sahası içinden de bir tane yapıştırırım.
Hı.
<laughs> İki tane gol.
Tamam çek bakayım oyuncunu.
Bir dakika. Bir dakika dedim hem.
İşte bak biz sabahtan beri çekiyoruz, Tolga'nın yaptığına bak.
Bir dakika dedim zaten sana lan.
Kardeş biz harekete geçtiğimizde ben ne bileyim tekte yapabilirsin diye düşündüm. O zekayı sende gördüm. Sana inandığım için özür dilerim Tolga.
Ben de sana şu golü attım.
Ya ver ya. Üf. Tolga sen bana gol mü atacaksın Allah aşkına?
Az önce yedin ne diyor?
Gel. Biz kendisine 5 tane santra izin verdik. Adam bize bir tane vermedi.
Ne diyorsun abi? Zeki.
Evet. Ver şimdi topu. Cafu Messi gördü.
Ya nasıl?
Messi, Mbappe. Oha Goretzka.
Gevur'a girer gibi zaten Gevur da o.
Baba baba baba.
Oy, tamam gel sakin ol baba.
Gel devamını yap gel.
Sen boş kale gol attırma oğlum. Gel bakayım.
Oo.
Gel oyuncu çek. Hadi çek oyuncunu.
Evet.
Bir yatırayım onu gel.
Getiriyor.
Oğlum bir çık bu yola.
<laughs>
Gel tamam.
Oyun değişikliğe gitmek lazım. Müzikler yoldu. Ver şimdi.
Golü ye. Vur artık.
Ya ver Tolga ya. Üf. Ligin en iyisi Mertens.
Ha, ligini aha.
The attendance for this match was
Ha.
Hocam.
72,306.
He.
Oy salak Messi.
Ver topu ver.
Heh güzel taç, hadi git oyuncunu değiştir ağlama şimdi ben.
Yapabileceğin en iyisi bu Tolga. Gel.
Nasıl sayayım ben?
Şimdi dur bir de taktik değiştirelim sana karşı. Şimdi şöyle yapalım abi. Gel gel. Bunu böyle yapsak bunun içinden geçeriz. Ne yapıyoruz abi? Şuraya bu kardeşimi aldık. Hızlı ve güçlü, Ankara güçlü.
Ben bana fanteziyle oynamıyorsa ben de buna fanteziyle oynamam kardeşim.
Bak bak ben de buna fantezi oynamam diye. Bak bak. Orada yolunu da yapıyor bak. Görüyor musun? Yani ne diyor? Garanti almaya çalışacağım diyor. Mevzu.
Yok ben sadece Osimhen gibi bir forvet.
Ha bak Osimhen alacak direkt dümdüz olacak.
Mbappe.
Bak bak bak.
Yok ben pres atarım. Sen gibi boş golcü değilim.
Ya bırak bırak bırak.
Ben sus yorum yapma oyununa.
Lan birebir karşıya kaldıktan sonra istersen rövaşata at. Manyağa bak.
Yes. Hemen daha sokmadan ağlamış demek ki biz iyi bir transfer atak.
Hayır sokma sebebini sen söylüyorsun. Ayak yapıyorsun.
Sus lan.
Oğlum senin fare kovaladığın yerde biz kedilerle neler yaşadık bir bilsen.
Aha. Güzel. Şimdi golün taktiğini anlatıyorum. Bir sus da oyununu oyna. Bak. Buraya vereceğiz. Sen şimdi o topu bana. Heh.
Aynen kardeşim.
Nasıl şans geçti ama.
Number 21.
Tamam aynen.
Oğlum Allah'tan sende bir Zeki Çelik var ha.
Ne onun bana
Number 14. Erling Haaland.
Şut çektin değil mi sen orada?
Number 15.
böyle ortaya algıladı.
Mohamed Salah.
Abi ananı niye daha? Biz şey Dembele'ye atamadın.
Number 22.
Andres Iniesta.
Evet, orta kafa gol geliyor.
Yapma, yapma, yapma.
Sonra diyor ki hocam ben daha çok şut çektim. <laughs>
Onu şut sayarsa ben böyle oynamam.
Hocam Haaland indir abi.
Hadi. Adam var ya. Yemiş sadece düz vuracağım diyor. Bütün... Evet.
Ya o sen niye ağladın oğlum?
Ha geldi. Felix şunu bir karın yap bebeğim. Hı. İşte böyle. Aferin.
Peki. Peki.
Aynen kanka. Peki.
Hadi gel.
Geleyim mi canım? Gel.
Gel. Aramışsın Cano, tatildeyim. Ya ver ver. Oğlum bizde bak top geçer adam geçmez.
Ne demiştin? Mertens'in de var ya.
Ligin en iyisi yemin ederim.
Haydi.
Hocam Dembele, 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 Ananı Dembele.
Alak.
Bu arada ayaksızmış ha Dembele. Tolga.
Evet. Sadece koşu. Oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme, oraya gitme. Şaka yaptım. Hemen sen de üzüldün, sevindin. Hadi al şunu. He. Haaland da var ya.
He he he.
Nasıl bir korkaksın ya. Yat aşağı. Azıcık benim gibi biraz fantezik oyun.
O hocam Abdülkerim nerede?
Gel göstereyim sana. Abdülkerim'i. Aha.
Haaland İçeriden vurdu.
Vurma kanka Allah.
<laughs>
Neyse attı iki golü say kendi kaleni anladın sen.
Niye? At oğlum git kendi kalendeki gol.
Ver.
Al.
Dedim ben oynayacağınız oyunu babaannesi. Bak, bak görüyorsun değil mi?
Bak atamayacak, bak beceremeyecek kendi kalesine golü. İzleyin. <laughs> Sadece sen enter kesme burayı. Tolga iki gol atacak bak beceremeyecek. Kesme burayı, tamam mı? Helal lan Yusuf'i.
Kapak olsun. Bu da sana kapak olsun kardeşim, boş ver.
Gel. Tamam hadi.
Ben daha bir şey demek istemiyorum ya.
Bak izle hadi bir tane daha at. Osimhen gibi hızlı bir forvet aldı ne? Hadi bakalım. Oo erkek.
Esna.
Şimdi topu geri bana ver. Top bendeydi.
Yürü.
<laughs> Sen bende hiçbir şekilde oyuncağı çekmedin. Bana demek oyuncağı çek. Açıkmış bu sefer de anasının nikahı.
Daha iyi vurdu. Yemin ediyorum daha.
<laughs> Vallahi billahi. Hocam Cruyff Iniesta'yı gördü. Iniesta Dembele'ye doğru. Zeki Çelik ahlaklı.
İyi baba ya. Ha? Ha ince de espri. Tamam tamam.
He, anladın mı? Geç anladı ama bu çocuk iyi, fena değil.
Ha, sen yapıyorsun.
Aramışsın Cano, tatildeyim. Oy.
Evet.
Sapladım. Ananı gene girmedi, gene girmedi.
Evet.
Tablet yerde.
Evet. Ghezzal'ın ilk kurtarışı.
Tablet gene yerde dur. <laughs> Yerden oynuyorum.
Ghezzal'ımızın ilk kurtarışı geldi az önce.
Klavyeyle oynuyor gibi oynuyorum ellerim havada. <laughs> Tolga.
He.
Sen hak ettin.
Hadi sen de bir korner gol at. Carlos boşa mı oynadın?
Geliyorum. Geliyorum. Carlos'la değil. Muhammed Salah. Haydi Salah. Tamam.
Bilmiyorum, kendimle gurur duydum.
Dağılabiliriz arkadaşlar. Hocam Ghezzal, Nesta. Iniesta'yı gördü. Iniesta. Şöyle aşağı. Arkadaşlar kaydolmasa inanılmayacak şeylerden biri ya. Zeki Çelik'in performansı.
Oğlum Haaland niye orada bomboş be ya? Ne yapıyorsunuz siz? Ha.
Haydi bakayım Salah'a doğru.
Abi neyse beyler zaten 4 yemişiz. Bir Ghezzal Show gelir mi abi? Gelir.
Hadi bakayım gel.
<laughs>
<laughs>
Oğlum kendi attı pası. Yemin ediyorum kendi attı. Uy, oğlum.
Hocam Puyol Cruyff'u gördü. Erling Haaland Salah'ı gördü. Salah en aşağıda Dembele'ye. Dembele.
Geç.
Dembele vurdu ananı avradını.
Ben daha bir şey demiyorum ya.
Tolga nasıldı?
Güzel. Ben daha bir şey demiyorum.
O neydi üstad? Oy.
Goal!
Oy.
After 84 minutes is number 21,
Kesme editör, hiçbir yerini kesme, izlesin herkes.
Dembele.
Giriş gelişme sonucu.
Ousmane Dembele.
Ay. Ne oldu lan?
Dembele.
Ya şans oğlum, ne yapayım?
Şanslı.
Ben sabahtan beri işte görüyorsun.
Evet, evet. Cafu Muhammed Salah'ı gördü. Muhammed Salah'tan Cruyff'a. Cruyff'tan Iniesta'ya. Iniesta Dembele bomboş.
Onu da ye oğlum.
Ananı avradını be.
Ay.
Dembele sen nesin? Sen bu arada niye Dembele'nin götüne baktın?
Kim baktı lan?
Sen niye baktın Dembele'nin götüne?
Ben geçmek için hızlıca bastım.
Dembele'ye bastın. Oha. Pis herif.
Ben Dembele'ye bastı diyen adam diyor.
Hadi buraya da bunu alak. Modric de oynasın bari, hadi gel. 6. Kimi sokmamıştık? Bir Inzaghi'yi sokmamışız bu arada.
Anam. Ay. Şimdi.
Tolga pabucu yarım, çık dışarıya saplayalım.
Substitution on the field.
Benim Ghezzal mı bozuk çıktı?
Coming on to replace him,
<laughs>
<laughs>
number 11, Luka Modric.
Ulan Ghezzal vallahi boyun da var, sen niye böylesin? Ya buradan bir de orta sahadan bir yiyelim. Dene bakayım. Ghezzal.
Substitutions taking place.
Helal olsun.
Alex
Özür dilemene.
<laughs> Hocam Ghezzal tarihin iyisi.
Abi.
Lan Iniesta selam verdi, aleykümselam dedim.
Ben bir şey demedim lan sana. Ben başka bir espri yaptım.
Oy!
Allah razı olsun reis.
Oğlum bayağı kurtarıyor Ghezzal bu arada.
Vallahi kurtarıyor abi ya.
Modric.
Ghezzal. Yemin ediyorum Ghezzal var ya.
He.
Sadece plase ve gol atmak için ya. Adamın defans baba reis.
Sen şu an Ghezzal'ı mı kötülüyorsun? Beşiktaşlar şu an senin ağzına tükürdü bu arada.
Hayır lan övdüm oğlum az önce. Biraz beynini kullansan övdüğümü anlarsın. Neyse ama seni de zor durumda bırakmak istemiyorum Konyalı birine.
He. Ay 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 ay. 1 C sınıfından Tolga.
Konyalı biri için bunlar çok zor biliyorum ama üzülme.
Hadi bakalım. Ver ya. Öf. Basit. Basit. Easy.
<laughs>
Yani boş pozisyonlar bunlar. Her zaman yaptığımız şeyler.
Psikolojim bozuldu.
Psikolojik mi bozuldu?
Ay. Ay. Helal olsun hocam.
Hocam bir gol daha atalım o zaman, 7 atıp saplayalım bu Tolga'ya.
Ya sus Allah aşkına. Evet, şans Remzi'den yana. Remzi'den yana mı? Remzi abiden yana. Bence çok değiştim abi. Remzi falan hayırdır sana.
Aynen sen bayağı kalktı.
Oho.
<laughs>
Hocam ayıp oluyor yalnız.
Hocam şöyle bitirelim mi?
Hayır hayır. Gel lan son hareketi böyle bitireceğim. Uy. Ghezzal. La hocam var ya sen de biliyorsun gol atacağımı. Neyse.
Tolga?
Görüyorsun abi bu gol atacağımı biliyor Ghezzal. Hemen tak maçı bitiriyor yani.
<laughs> Basitsin oğlum, basit.
Evet evet evet. İşte böyle bak.
Arkadaşlar sapladık, yine sapladık. Her zaman gibi sapladık.
Ha.
Ezdik, biçtik. Mertens Tolga'ya dünyanın kaç bucak olduğunu gösterdi. Tolga eline kola sağlık.
Mertens 1,5 İskender'den küçük abi. Neyse. Evet senin de.
Peki, peki. Demek ki neymiş? Önemli olan boyu değil işleviymiş kanka.
Hayırdır kendi küçüklüğünü bu kadar böyle mi şey yapıyorsun?
Aynen kardeşim, aynen. Evet, evet. Alkışlıyoruz.
Hadi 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 hadi.
Şiirin bittiyse alkışlayalım. Bir şey derdim de gerçekten çok ahlaksız olur. Bu kanal için de çok ahlaksız olur. Çok ahlaksız olacak, neyse vazgeçtim. Normalde derdim ki Tolga
Bitirsene. La bitirsene bir de.
ağzındakini çıkar da rahat rahat konuşalım. Arkadaşlar Tolga'nın şu an ağzı dolu. Para kazanması gerekiyor. O da <laughs> yapacak bir şey yok, ekmek parası. <laughs> La oğlum bayağı da uzun sürüyor senin muamelen. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin, hoşçakalın.